Kadınlarda infertilite problemleri bazen adet düzensizlikleri olarak, bazen tekrarlayan gebelik kayıpları olarak, bazen de sebebi bilinmeden gebelik elde edememe durumundan dolayı kendini gösterebilmektedir. Kısırlık sadece hamile kalamamak anlamına gelmemektedir. Hamile kalabilen fakat hamilelik süreci canlı ve sağlıklı bir bebek doğumu ile sonuçlanmayan çiftlerde de infertilite, yani kısırlık sorunu mevcuttur. İnfertilite temel olarak birincil ve ikincil infertilite olarak gruplandırılır. Primer, yani birinci infertilite, daha önceden hiç çocuk sahibi olmamış, hiç hamilelik elde edememiş veya hamilelik elde etmesine rağmen canlı doğum gerçekleştirmemiş kadınları içeren bir gruptur. Sekonder, yani ikincil infertilite, daha önceden canlı doğum yapmış ve bebek sahibi olmuş kişiler gerek yaşının ilerlemesi, gerek çevresel faktörler veya farklı hastalıklar sebebiyle tekrardan gebelik elde edemeyebilirler. Bu kişiler ikincil infertilite grubuna dahil olurlar. Temel olarak kadın infertilitesinden sorumlu 3 ana faktör mevcuttur. Bu faktörler hem birincil hem de ikincil infertilite problemlerini de kapsamaktadırlar. Bir numarada ovülasyon bozukluklarını görürüz. Kadınlarda infertilitenin en temel sebebi ovülasyon bozukluklarıdır. Ovülasyon bozuklukları doğal şartlarda gözlemlenen normal kadın yumurtalık fizyolojisine aksamalar meydana gelmesi anlamına gelir. Normal kadın fizyolojisi her bir adet döngüsünde belli başlı olguların gerçekleşmesine neden olur. İlk olarak kadın her ay düzenli adet görür. Düzenli adet gördüğü zaman kadının beyin merkezinden belli başlı hormonların salgılanması vasıtasıyla yumurtalıklara mesajlar iletilir. Bu mesaj iletimi sayesinde yumurtalıklarda yumurta gelişimi başlar. Yumurta gelişimini etkin bir şekilde kontrol eden mekanizmanın adı hipotalamus, hipofiz, yumurtalık ekseni olarak adlandırılır. Bu hormonsal dengede herhangi bir sorun olduğu zaman yumurtlama sorunları ile karşı karşıya kalırız. 2 numarada uterus, yani rahim ile alakalı problemleri görürüz. Uterus, yani rahim, gebeliğin oluşumundan itibaren bebeğin gelişimini sürdürdüğü organdır. Rahim içerisinde gebeliğe engel teşkil edebilecek bir durum mevcut ise gebelik oluşamayabilir veya oluşsa bile düşüklerle sonlanabilir. Rahimde olabilecek bir miyom veya polip, tüplerden gelebilecek bir sıvı akımı embriyonun tutunmasına engel teşkil edebileceğinden birer infertilite sebebidirler. Rahimde yapışıklık ve rahmin anatomik ve fiziksel yapısındaki bozukluklar da gebeliğe engel teşkil edebilir.
3 numarada ise servikal problemleri görürüz. Serviks, vajinadan rahime doğru olan geçiş kapısı gibi bir görev görmektedir. Servikste, yani rahim girişinde olabilecek bir tıkanıklık, yine bu bölgede olabilecek bir kist veya polip veya servikal zayıflık gibi problemler de infertiliteye sebep verebilmektedir. Doğal yollarla cinsel birleşme esnasında sperm bu kapıdan geçerek fallop tüplerine doğru geçiş sağlar. Bu yüzden bu bölümdeki tıkanıklık spermin geçişini engelleyebilir. Bu durum sadece doğal gebeliklerde değil, aşılama veya tüp bebek tedavilerinde de sorun yaratır. Bu tür vakalarda servikal dilatasyon yöntemiyle serviksi açarak tedavi uygulayabiliriz. Bu üç temel problemle beraber fallop tüplerinin kendisinde olabilecek bir tıkanıklık, endometriozis ve polikistik over sendromu gibi problemler de infertilite sorunlarının bilinen sebeplerindendir. Bu tür faktörlerle beraber dışsal faktörler de infertilite sebebi olabilir. Bunlar stres, yüksek miktarda sigara ve alkol tüketimi, aşırıya kaçan spor, cinsel yolla bulaşan hastalıklar, enfeksiyon hastalıkları, çok zayıf veya çok kilolu olmak ve dengesiz beslenmek olarak gruplandırılabilir. Bir sonraki videomuzda infertilite araştırması için gerekli test ve tetkiklere nereden başlanması gerektiğinden bahsedeceğiz.